Tekrar verdim Check It Out abi. 4. bölüm. En sevdiğimiz. Dur şunu açacağım, bekle. Merak ettim içinden ne çıkacak. Araba dolu mu? Kil mi o? Kil mi o? Ne o? Hah güzel.
Şunları alsana. Grafitleri alsana yerdeki.
Aa önüne mi taktın? Çok iyisin ya.
Grafitleri al.
Dur bakayım, bir tane yerim dolu. Alamıyorum bir tane. Gerek yok, çok var zaten ondan. Siktir et. Aa ben
Şeyi atabilirim. Alüminyumu atabilirim. Onu alabilirim.
pili nereye koyacağım? Dur. Bir tane açacağım oğlum, yapacak bir şey yok. Pili bırakmam ben.
Alüminyumu saldım buraya ya. Alüminyum zaten bir sürü var maden.
Alüminyumu sal ya. Alüminyum sende ne yapıyor oğlum? <laughs>
Çıktı oğlum eritilmiş şeyde.
Bakayım ne var? Ha tamam, pilim burada. Ama öteki pilim orada. İki tane.
Bende çinko var bir de. Çinko da çıkmış.
Tamam, başka bir şeyimiz yok. Hadi gidelim.
Ne yapıyoruz şimdi?
Eve dönelim, bir boşaltalım üstümüzü, öyle devam ederiz.
Okey. Bekle.
Yürü.
Dur.
Ben seni çekemiyorum ya.
Bu taraf. Evi bulmaya çalışıyorum şu an.
Ha pusulayı dur bakalım. Nereden? R'den miydi?
Pusulayı anlamaya çalışıyorum şu an.
Biz şu an buradayız bak. Ha kolay aslında lan. Ev şu yeşil nokta bak şu. Bak şöyle geleceğiz. Gel. Oha bu ne lan?
Aynen.
O kocaman şey var burada.
Ha işte bunu açtım oğlum ben. Bundan çıktı o katı yakıt zıplaması mı neyse.
Dur şunu da açalım lan.
Ay pusulanı.
Aa bu açılmıyor galiba bunda. Eksodinamik karıştırma. Bu boşuna pil yiyor ya. Bunu siktir et. Bir kere daha denk geldim ben ona. Hadi gidelim. Ya iniş pistini siktir et. Boş yere de ineriz de.
Boş yere inemiyorsun işte dayı.
Nasıl inemiyorsun dayı ya?
Uzağa inersin. Anladın mı?
Oğlum boşa kocaman dümdüz arazi yapmışsın oraya. İneriz işte oraya. Oyunun...
Ama işte o düşündüğün gibi değil. Mesela baloncuk baloncuk var. Biri buradaysa biri o madene girdiğimiz yerin orada mesela, anladın mı? Direkt dip dibe inemiyorsun hiçbir şey olmaz. Bu ne? Fener. Ha,
Sen hiç kullandın mı roket?
evet.
Al bak bir tane oldu seramik.
Bunlar.
Tamam, mekik yaptık.
Bir tane daha mekik yapıyorum.
Bir tane daha mekik yapacağız. Aynen, bir tane daha mekik yapacağız.
Şu an ne yapıyor o?
Şu an şey yapıyor. İniş pisti yapıyor bir tane.
Ha, bir şey soracağım. Yakıtı nereden bulacağız acaba biz bunun? <laughs> Fırlatmayı yaptık hadi, fırlatıcı var amına koyayım.
Yakıt.
Yakıtı <laughs> nereden koyacağız?
O katı fırlatıcı var ya, onunla gidiyorsun işte.
Oğlum havada nasıl yapacağız? Yakıt yok. Gaz veremeyeceğiz. Buf buf.
Dayı sadece onun oluyor işte. Böyle katı yakıtı. Öyle yok işte. <laughs>
Oğlum yakıt vardı, saçmalama, havada boş süzüleceğiz sonra bu <laughs> tekrar geri de dönemeyeceğiz.
Yok oğlum yok. Katı yakıtla gidiyorsun işte her yere. Onun için de alüminyumla amonyum lazım.
Otomatik.
Amonyum.
Ya bunu geç. Orta parçalayıcı. Ha dur. Paketleyici nereden yapıyoruz? Bundan mı?
Alüminyum. Alüminyum.
Grafit.
Hmm.
Grafit var mı bizde? Olması lazım. Değil mi? Ver abim.
Sen ne yapıyorsun?
Aç orada.
Ne yaptın?
Şimdi bir eskicilik yapacağım şimdi. Hurdacılık yapacağım.
Makine dur şu jeneratör.
Hurda toplasaydık keşke ya bu tarafta. Güzel şey veriyor. Ama hurdaları ne yapacağız işte? Hani
Ne oldu lan?
bu paketleyici. Hop attım cebe.
Şuraya taksam.
Onu oraya takma. Yer kaplıyor. Bu şeyler bak. Seramikler al bunları.
Tamam şimdi oldu. Farklı bir yere koyuyorum. Açığa koyuyorum ki belki rüzgar şey yapar. Etki ediyor mu bilmiyorum da. Orta parçalayıcı, orta parçalayıcı. Aa, al.
Ha, geri dönüşüm şeyi.
Beleş.
Ha.
Parçalayıcı.
Onu şeye koysana.
Al.
Bir tane küçük bir şey.
Bu ne?
Ha ha.
Hurda mı parçalıyor?
Ha ha, şu arkaya koy. Arkaya getir getir getir. Buraya. Bunun üstüne koy.
Onu bu tarafa getirsene.
Onu hallederiz sonra. O çok önemli değil.
Enerjiyle mi çalışıyor bu?
He tabii o enerji vereceksin. Sonra üstüne hurda atıyoruz işte.
Okey.
Arkadan da şey yapıyor.
Aç.
Hurdayı böyle sıkıştırmış gibi bir hal yapıyor. Nasıl bir şeyse artık.
Burada var mı? Aa, şurada vardır, getireyim.
Hocam şu killeri alsana şuradan.
Lastik sığar mı onu?
Ha, amonyum direkt doğal kaynak mı? Aa güzel. Lastik bilmiyorum ya. Denemen lazım. Senin piller sıfırlanmış. Cebine atsan onları. Fullensin cebinde.
Ne yapacağım oğlum?
Amonyumlarını attın mı buraya?
Neye?
Bu ne lan?
Amonyumları eritmek gerekmiyor ki. Atılmıyor buna tekerlek.
Biraz daha küçük olur.
Amonyumları şöyle dışarı atayım.
Ben amonyumları kullanacağım şimdi ya.
Amonyumla ne yapacaktık biz ya? Ben hiç hatırlamıyorum.
Katı yakıt itici.
He.
O da burada.
Yaptın mı şu an katı yakıt?
Oha hıza bak.
Bu muymuş şimdi bizi yukarı fırlatacak şey?
Aynen.
Yap abi, daha var amonyum. Bir de alüminyum istiyor galiba.
Hı hı. Yapacağım yapacağım. Bitsin. Bir tane daha yapacağım. Şu ne?
Görev tamam mı?
Bu iniş pisti. Bunu şöyle.
Çıktı.
Oha bu kocaman bir şey dayı.
O ne lan?
Bu kocaman bir şey. Şurayı düzleyeyim ben o zaman biraz.
Ne işe yarıyor bu? İniş pisti mi? Daha açılmamış hali mi bu?
Aynen.
Oha. Bu küçük bir şey.
Dayı az yardım et be.
Ha bak. Küçük dedim, daha çok çıktı amına. Aa bak altına taktım. Yakıt %100 diyor lan. Fırlatma 4. Ha bak 4 kere fırlatıyor herhalde.
Oğlum ben sen diyorum inanmıyorum.
Ne bileyim oğlum. <laughs> Ne verdi bize? Aa katı yakıt itici verdi bir tane daha. Çok iyi.
Nereden?
Ödülden.
Ciddi misin?
Evet.
Yapmama gerek yok o zaman bir tane.
Oğlum buna ne olmuş lan? Bir de şey Şirin RTG verdi. Bak bu da güç şeyi.
Ya sallayamıyorum.
Bunu da nereye bağlayak? En çok ne çalışıyor şurada? Heh.
Ben şuradan zincir alayım. Beleş yapılmış zincir var. Saha sığınağı. Bu ne?
Onu sonra kullanırız bak. Ya da bunu bu tarafa falan mı taksam? Nereye taksam ya?
Ne yapıyorsun?
Şehir bak küçük RTG enerji görüyor musun? Şirin RTG. Güç üretiyor işte. Aa Exo dinamikten ödül olarak alınabilir veya nadiren enkazlarda bulunabilir diyor. O şeylerden çıkıyor sanırım. Yanlış anlamadıysam. Kutular var ya, patlatacağız dinamitle. Tamam baba. Bak şimdi bunu azıcık şöyle sola alırız, tamam mı?
Sıra şunun büyüklüğüne bak. <chuckles>
<laughs> Kalkış pisti yok, iniş pisti var amına.
Kalkış. Aman ha.
Tamam bir tane daha yapalım Mekik'ten. Nerede büyük yazıcı?
Şöyle. Şimdi buna hiçbir şey alınmıyor değil mi içine?
Alüminyum.
Yani buna sadece uçup gidiyorsun. <chuckles> Eşya kendine koyacaksın.
Dur dur uçacağız seninle, dur alüminyum nerede?
Şey at şuna.
Şey için ne istiyor?
Oğlum benim piller bitmiş.
Seramik var mı? Seramik.
Seramik mi?
Aa, kil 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 yani.
Bilmiyorum.
Kaldı mı ondan?
Allah. Aa, seramik var. Var seramik var.
Hah, bir tane ver bana ondan. Adamsın. Aynen.
<laughs> O kadar maden var ki göremiyorsun.
Bir dakika. <laughs> Bir de şuradan şey lazım. Aynen.
Uf, fena gözüküyor ha. Şuranın güzelliğine bak.
Şey deme onun adı, yanlış olmasın ya. Boş yapmış olmayayım. Aynen.
Bir foto alayım.
Uçacağız seninle. Dur bekle, az kaldı. <laughs>
Dur dur foto alayım.
Neredesin? Nereden foto alıyorsun?
Burada.
Çek, zıplarken çek. Fark etmez, ne fark ediyor? Dur, nasıl kullanıyorsun bir daha heyecan yaptım. C yörüngeye fırlat diyor veya başka bir gezegene fırlat diyor. Ha.
Başka bir gezegene fırlat.
V'ye mi basalım? Şimdi yörüngeye fırlat diyor ya, ben mekan şeyi merak ediyorum. O atmosferi merak ediyorum o yüzden.
Dayı gezegene fırlatıcı rastgele atmıyordurduk.
Başka bir gezegene fırlat. Bilmiyorum onu. Orayı şu an çok şey yaptım. Başka bir gezegene fırlat dedim. V'ye basıyorum.
Tamam bastım, V'ye bas ya. Bir şey olmaz.
Allah. Lan nereye gidiyor? Oğlum çok hızlı kalktı lan.
Nereye gitti?
Ben böyle hayal etmemiştim bu arada.
Ha. Bak şimdi burada yazıyor.
Ha, seçiyoruz. Desolo var.
Bekle, Desolo'yu bulduk.
Silvia'dayız oğlum zaten. Kaça...
Tamam Desolo'yu bulduk. Kalidor.
Da baş...
Kalidor da yakın. Hangisine gidelim? Sen seç.
Ay bir dakika dur. Kalidor. Aa, Atrox çok zor. Onu siktir et. Onu şey yapma şimdi. Galesio. Aa, Tundra gezegeni. O çok uzakta lan. Kırmızı bir de ha.
Oğlum onlar başka. Kalidor mu Desolo mu? Desolo dibimizde, Kalidor da dibimizde neredeyse.
Şimdi biz ne arıyoruz?
Ama Kalidor biraz Wolframit toplayacağız.
Tamam. Yakına gidelim oğlum. Bu Desolo'ya gidelim.
İkisi de yakın oğlum. Hangisini istiyorsan onu.
Desolo'ya gidelim.
Desolo hangisi bu? Okey. Okey.
Ne oldu lan ben de?
Ben Desolo'nun yörüngesine girdim.
Lan neredeyim ben? V arttır S yavaş.
Geldin mi Desolo'nun yörüngesine?
Lan
Dur S hızı onlara basma şimdi.
Dur yavaşladım ben şu anda.
Bak şimdi ben bir yere ineceğim tamam mı?
Nasıl ineceğim ben? Nasıl ineceğim şu an?
Deso'nun yörüngesindesin değil mi şu an?
Evet evet evet.
Bak ben bir yere ineceğim. Hatta in sen bir yere, in sen bir yere. O yuvarlaklardan birine in.
Nasıl ineceğim lan yuvarlaklardan birine in dedin?
Beyaz yuvarlaklar yok mu sende?
Hayır. Şu an.
Nasıl? Baloncuk yok mu oğlum sende beyaz beyaz?
Yo. Dur bakayım şu an.
Sen neredesin?
Etrafında geziyorum, dur bakayım.
Oğlum gezegende yuvarlak beyaz şeyler yok mu sende şimdi?
Ha varmış lan, şimdi fark ettim. Allah kahretsin seni ya.
Ha inmişsin oğlum sen.
Hayır inmedim.
Galiba yok.
İneyim mi?
Sen şu taraftasın. İn bir yere ineceğim ben de oraya.
Tamam şöyle ineyim. Bu arada yakıt %50 diyordu.
Yakında baloncuk olan bir yere in.
Fırlatmada 2 diyordu. İnşallah sıkıntı olmaz Nuri.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben direkt üst kuracağım oraya.
İndin mi şu an?
Öyle bir indim. Öyle bir indiğim bir yer öyle bir yer ki amına koyayım. Yalnız atmosfer çok iyi ya.
Hasikome.
Ne oldu, nereye indim?
Ben galiba senden uzak bir yere indim. İki tane bir şey gösteriyor.
Allah kahretmesin seni.
Değil mi bu?
Dur şimdi onu boş ver o zaman. Buluruz biz birbirimizi.
Ben bir de duvarın içine indim.
O zaman şu sağ sığınağı benim cebimde kalsın diyeceğim.
Oğlum
Atmosfer şey.
bu gezegende sığınak gibi bir şey var o zaman haberin olsun. Çünkü senin yerine onu gördüm ben.
E nasıl? Bir dakika dur. Nasıl bulacağız o zaman? Pusulayı açtım. Sen neredesin? Sen bu taraftasın. Çok mu uzağız birbirimize? Aa yeşil yeşil yeşil.
Değil.
Aa oğlum şu an her şeye şaşırıyorum amına koyayım. <laughs> Şu neymiş?
Reçine var burada.
Oğlum bir şey var burada. Havaya uçuruyor seni. Ölmek istemiyorum.
Burada dağlarda mı dediydi? Şeyde mi? Dışarıda mı dediydi? Hatırlıyor musun?
Dağlarda demiştin. Sen söyle, kendin söyledin.
Bir dağlardaydı bir de mağaradaydı.
Ne arıyoruz dedin sen? Söyle bakayım bir daha.
Wolframit
Amonyum var burada. Toplayan mı?
topla.
Ya da şaşmayalım bir şeyde.
Bak ben şimdi gördüğüm şeye doğru gidiyorum.
Reçine var. Az siktir. Reçine taş ama bu amına. Ha yok, şunlardan. Altında var diye. Dur ben sana yaklaşmaya çalışacağım. Yettiği kadar ipim. Buraya kadarmış Nuri. <laughs> Üst kuracağım da. Senin ipin var mı?
İp ne oğlum ya?
Oğlum koyuyoruz ya oksijen amına.
Ha var.
Bana doğru gelsene pusulayı açıp.
Aa!
Pusulayı açıp bana doğru gelebilir misin?
Ama çok az var. 5 tane falan var.
Tamam yaklaş, belki yakındırsın amına koyayım.
Dinamit buldum bir yerde.
Ne görev açıldı lan? Bir bok açılmamış. Üst kuracağım da o yüzden diyorum. Neredesin lan sen, yok oldun? Ha oradasın. O kadar büyük bir şey değilmiş zaten ya.
Galiba mağarada bulacağız Wolframite'i ya, emin değilim. Şu ne?
Ya da sana doğru yaklaşayım ben, ondan sonra oraya kurayım bence.
Bileşik doğal. Bileşik işte.
İnşallah ölmem Nuri, hadi bismillah.
Mağaraya girmemiz lazım diye.
Geliyorum Nuri.
Bu ne? Grafit mi bu?
O ne avradını, bu nasıl gezegen lan?
Grafit.
Yeşil yeşil şeyler var aşağıda Nuri.
Ha oğlum. Gerçi biz bileşik var oğlum. <laughs> Niye zincir yapmıyoruz kafamızda?
Nuri, Nuri bana doğru gel Nuri. Mantarlar.
Şurada bileşiği toplayayım yapayım yol sana bekle.
Dur ben şu an geliyorum sana doğru. Abi bana doğru gelsen anasını satayım. Ha ha. Aracını gördüm, aracını gördüm. Şuraya üst kurmak zorundayım şu an.
Ha, uzay aracını mı gördün?
Beni görüyor musun? Bak yakınım sana.
Şu an gördüm.
Ha bak burada oksijen tüpü var. Yani saha sığınağı ne bokumsa.
Ha çiçek var. Ne kadar verdi? 54.
Aa içine girebiliyor muyum lan bu? <laughs> Çok iyiymiş lan.
Burası bayağı gelişmiş bir gezegen değil.
Aşağıdakiler ne lan?
Büyük ihtimal bu gezegende mağarada o dediğim şey.
Oğlum hayvan gibi amonyum var burada. Aa kil bunlar. Ne amonyumu? Topla amına koyayım. Ben hiç.
Madene inmemiz lazım ya. Şuradan madene iniyorum ben de.
Ben kilin amına koydum bu arada hiç. Çünkü hiç yok abi kil öteki şeyde. Az bulunan kile bak sen anasını satayım. Ben dolmuşum taşmışım, bu ne? At şunu. Tamam ben okeyim.
Gelsene benim buraya.
Neredesin sen?
Madendeyim bak. Görüyorsun sağındayım.
Sağımda mısın? Ha ha.
Aşağıdayım oğlum işte.
Buradan ne ara geçtin lan?
Ben aşağı.
Şu neymiş ya? Çok merak ettim bunu. Aa, bu da mı şey?
Şu üstümü kırsana benim ya.
Bu amonyum. Evet. Üstünü mü kırayım?
Hmm. Bir de şu zincir atmayı unuttum yine ya.
Nasıl?
Şuraya.
La zincire ne oldu oğlum? Ha, şurayı diyorsun sen.
Ha, geldi. Şimdi
Aa, alüminyum kaynıyor lan. Oğlum sen bende gözükmüyorsun.
nasıl gözükmüyor mu?
Şu an sen taşın üstünde misin?
Evet.
Ben seni göremiyorum. Ne alaka?
Nasıl?
Sen beni görüyor musun?
Evet.
Ben niye seni göremiyorum?
<chuckles> Nasıl göremiyorsun oğlum beni?
Sadece şeyi düzlüyorsun amına koyayım. Allah Allah. Buga mı girdi acaba? Aa, yeşil yeşil şunlar ne?
Evet.
Laterit. Hayır ya, laterit zaten oğlum o.
Ha, şurada parlıyor. Galiba o gördüğüm şey Wolframit.
Hayır, laterit değil. Ben seni göremiyorum ya. Şeyi de koyamıyorsun ki buraya. Oksijen koydun mu?
Dur. Yapıyorum.
Ben şu an doluyum zaten. Kil aldım. Biz ne için gelmiştik buraya?
Wolframit. Şu arkadaki gördüğüm maden büyük ihtimal. Bak burada.
Aa, şurada bir şey var.
Bu mu bakayım?
Şu ne? Aa, araştırılacak bir şey.
Aynen bu.
Ne o? Hangi renk?
Bak görünüşü böyle bir şey.
Aa, yeşilimsi.
Yeşil sarı karışımı bir şey. Bundan lazım.
Wolframit. Ne işe yarıyormuş bu?
İşte kimya laboratuvarı yapmak için lazım.
Onu yapınca ne olacak?
İşte kimya ile ilgili şeyleri yapabileceğiz de.
İyiymiş, ben de şunları alayım abi. Şey araştırmış oluruz.
Bu herhalde buranın alüminyum gibi bir şey herhalde.
Ha, olabilir.
Bayağı var çünkü.
Oksijenine dikkat et ha. Ölürsek çünkü taş şeyde doğacağız.
Galiba. Bir tane daha. Benim doldu envanter.
Tamam, gidelim o zaman.
Dönebiliriz şu an herhalde dünyamıza. Şuradan bunu alamıyoruz ki. Yer yok.
Gel gel, doldurursan gel. Ama kil için de buraya gelmemiz lazım. Sürekli yakıt. O zaman sürekli yakıt yapacağız anasını satayım. Patlatıcı.
Amonyum aldın mı?
Amonyum almadım. Kil aldım.
Biraz amonyum alak o zaman.
Bırakayım bunları, gel. Geliyor musun sen? Ben seni görmüyorum ki ama.
Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel.
Görünmez adam oldun amına koyayım. <laughs>
Nasıl olmuş? Şey, öndeyim şu an mesela.
Görmüyorum işte seni ya. Amonyum burada bak.
Topla onunla iki tane toplasan yeter. Bir daha gelebilmek için.
Şey yakıt için mi?
Amonyum da var çünkü burada. Aynen aynen. Buraya bir daha burada amonyum da bayağı bol var çünkü.
Amonyum şu an göstermiyor lan.
Nasıl göstermiyor?
İki tane çıktı, bir daha çıkmadı amına koyayım.
Yani iki tane yeter zaten bize. Sıkıntı yok.
Hayır öyle değil yani, toplam iki tane olmadı yani, onu demek istiyorum.
Ha.
Bir iki kili bırakayım şu an.
O zaman şu tarafta vardı ya. Şunları alsana o zaman ben toplayayım.
Ne at. Yanıma gel, bir şey at. Ben görmüyorum seni.
Dur atacağım şunu.
Tabii o da atabilirsen.
Bak kayıyor.
Heh.
Görüyor musun bunu?
Görüyorum.
Onları al. Ben benim geminin oraya gidiyorum. Orada amonyum var. İki tane alayım oradan. Sonra dönek.
Az siktir, ben kendi gemimi nasıl bulacağım?
<laughs> Nasıl? Bilmiyor musun geminin nerede olduğunu?
Yarrağı yemiş. Dur pusuladan ayarlarız ya. İlla gözüküyordur. Ya buraya koşarak geldim ya. Buradan böyle yardıracağım işte. Dur pusulayı açayım.
Ben de amonyumu toplayayım sonra.
Sağ sığınağı burada. Oğlum ben nerede?
Neredeydi lan amonyum?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben amonyumu toplayacağım işte oradan da döneceğim.
Tamam dur, ben de böyle koşuyorum böyle. Ya ölebilirim ben. Çünkü şey. Ha tamam gözüküyor. Sorun yok.
Ya bak yanlış bir şey yaptım. Ben karşıya geçmem lazım.
İnşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Ölmemem lazım. Hah. Ama sıkıntı yok. Geldim ben. Ama oyun burada da varmış lan.
Okey ben de gemi...
O ne lan? Ha şeymiş.
Tamam okey ya. Bir daha aldım bir tane daha amonyum.
Ve
Geri de dönebileceğiz sistemimiz gezegene.
aa şu ne? Senin istediğinden mi? Yok amonyummuş. Oğlum şeydeyken, uzaktayken yeşil gözüküyor. Işık tutuyorum sarı gözüküyor. Çok ilginç lan.
Yani şimdi gemiye dönüyorum. Nerede gemi?
Döndüm.
Burada. Okey.
Neymiş?
Ben döndüm gemi.
Yıldız gibi lan Wolfram.
Dönüyoruz mu?
Dönelim, başka bir gezegene fırlat.
Okey. Başlayalım. Neydi lan bizim <laughs> gezegenin?
Bir şey işte Sylvia.
Yakınında işte ya.
Bas. Ev zaten gözüküyordur herhalde.
Onların sikeyim öyle bir dönüyor ki beynim yandı amına.
Kardeşim.
Heh.
Nerede şimdi? Oğlum, dur. Ha, görüyor musun? Eve in. Evi görünce. Ben gördüm, iniyorum.
Ben deniyorum. Kafa kafaya inmez inşallah.
Sanmıyorum.
Aa.
Aa, ben şeye indim lan. <laughs>
Ananı sikeyim, nereye uçtum ben?
Oğlum ben nereye indim ben?
Ha. Baka girdim. Bak bunu iniş pisti olarak görüyor.
Aynen.
İyi bari bir şey olmadı ama.
İyi, yapmamıza gerek yok olsaymış pisti. Tam da güzel. Şimdi madenleri, amonyumu şuraya boşalt.
Bunları bu arada yakabiliyor muyuz?
Dinamit bulduydum. Dinamit de şuraya boşalt.
Ha bu şeyleri eritiyoruz. Tungsten yapıyoruz değil mi malzeme?
Sana dikkat et, dinamiti götünde patlatma.
<laughs> Nerede dinamit lan?
Şurada madenlerin arasında.
Aa lazım olur lan o. Nereden buldun onu? Böyle killer bende kalsın, onları yakalım ya.
Hmm.
Çok şey oldu burada baksana. Ne yapıyorsun oraya şimdi? Laboratuvar mı?
Bundan yapayım tamam mı?
Dördüncü bölümün sonuna gelelim. Bayağı bir dakika olmuş. Check it out verelim. Beşinci bölümde görüşmek üzere. Konuşamıyorum ben bugün ya.